Şuradan girişi. Düşündüm, balkonda yapıyoruz bu arıcılığı. Balkona <laughs> koyuyordum ana kutularını. Arılarımı hep keşfediyorum, seyrediyordum. Dedim balkonda olana kadar burada olsun. Burada da öyle bir düzenek geliştirdim. Bakın, bir dış ortamın ısı ve nemini gösteriyor. Şu da iç ortamın ısı ve nemini gösteriyor. Kovanlar 40 derece üzerinde petek erir. 10 derece altında arı salkıma geçer. Şimdi öyle bir ayarladım ki şuraya da vana koydum. Kovanı rahatlıkla vanayı kapatıp taşıyabiliyoruz. Kışın 10 derecenin altındaki havalarda arı salkıma geçmesi gerekirken evin içinde ortam sıcak. Bura kaloriferle 25 derece sıcaklık var. Arı salkımda durmaz. O zaman salkımda durmayan arı yiyecek tüketmek zorunda. Arı salkımda yiyecek tüketmez. Tuvalet ihtiyacı da olmaz. Ama ısı 10 derecenin altına düştü. Burada dışarıda, evde 20-25 derece. Arı salkımda değil. Ne yapacak? Yiyecek tüketecek. Bu sefer hayvan dışkılamak için dışarı gitmeye çalışacak arı. Dışarı giden de soğukta felç olur. 10 derece altında ölür. Böyle bir düzene bildiğim için bunları nemini, ısısını gösteren aletler koydum böyle. Dışarı ısısını, hava takip ederim sürekli olarak. Yani 3-4 günde ısı düşmesi önemli değil. Ama 10 gün ısı düşecekse önümüzdeki haftalar 10 derecenin altına, vanayı kapatırım arımı. Dışarıda benim kiler balkonum var. Kalorifersiz, soğuk, kuzey, güneş görmez. Oraya götürürüm arımı. Orada 8-9 derecede dışarı istersen eksi 20 olsun, istersen artı 30 olsun. Ora 8-10 derece soğuktur ora. Kış ortamında söylüyorum. Salkımda arı orada rahatça duruyor.
<coughs> Dışarı ısıları artınca bazı Ocak'ta, Şubat'ta mesela hemen getiririm buraya, vanasını açarım, takarım. Arı normal hayatına devam eder. İhtiyaçlarını karşılar, hazırlığını yapar. Yiyecek noksanı varsa yiyecek veririm, bilmem kendi ihtiyacını kendi görür. Şimdi üretim, ben buraya da bal üretmekten ziyade araştırmacı olduğum için araştırmak için yaptım ama şu an içinde balı var. İstesem şu an 5 çıta var burada. 4'ü yavru dolu. Birisi full bal dolu arka önlü. Arılar kenar duvara stok yapar. Kileridir onların. O kenar duvarındaki onların kilerini istesem alabilirim. 3-4 kilo şu an çıkarabilirim. Hazır balı var. Görenler nasıl alıştırdın, nasıl oldu, yasak değil mi? İşte bir alerjisi olana yasak değil mi filan diyor ki eleştiren var, bilmeyenler. Kimi de diyor tebrik ediyor, o akıl alacak iş değil diyor. Herkes hayalim diyor. Güzel, %90 güzel tepkiler ama %10'luk bir şey var. Yasak diyen bilmem ne diyen. Avrupa'da devletler teşvik eder insanları balkonda arı besleyin diye. Ve besliyorlar da, yasak yok. Bizim Türkiye'de de yasak değil, aynı köpek gibi, kedi gibi. Şikayete bağlı rahatsız ediyorsa. Ha benim kendi ıslahım sokmayan arı olduğu için kimseyi rahatsız etmez. Arılar bir de kapalı alana girmez. Yani komşunun balkonuna girmez. Komşunun penceresi açık olsa girmez. Arı çıktığı delikten sadece kendi yuvasına girer. Biliyor ki başka yere girse başka yuva olur, hayatıyla öder, öldürürler. Onun için arı kapalı alana girmez, kimseyi rahatsız etmez. Şu arının kimseye rahatsızlığı yok. Zaten şehirlerde binlerce yaban arısı var. O arılar zarar vermiyor da benim sokmayan arım mı zarar verecek? Ha, bu arılar böyle bir arı, araştırma arısı arkadaşlar bunlar. Balı da hazır yenebilir şehirlerde. Kimi diyor işte çöpe konar bilmem. Arı pis şeye konmaz. Çöpe konmaz. Çikolata mikolata artığına konmaz. Arıların zaten şehirlerde nektar olarak bal verimi olacak ağaç köylerden çok, emin olun. Yani at kestanesi deriz, yaban kestaneleri, park bahçelerde, meşe ağaçları, ondan sonra ne bileyim palamutlar, ondan sonra akasyalar, çeşit çeşit, envai çeşit zaten şehirde her bahçede bir sürü bitki var. Çiçekleri var, parkları var. Arılar buralardan bulur. Nektarını tertemiz de bulur. Arı pis şey getirmez. Evladım gibidir, inan hissederim arılarımı. Amerikan yavru çürüyken bir gün arılarımla ağlardım ben ya. Hissediyordum acılarını. Bu yavru çürüğü sözde yavru hastalığı ama yavru değil. Ebeveynlerde de var, ergin arılarda da var hastalık. Arılar yavru üzerine durmuyor, biliyorlar hasta olduğunu. Kenarlarda çalışmıyorlar da, titriyorlar, hırçınlaşıyorlar da sinirden saldırganlaşıyor bu sakin arılar.
Öyle hissederdim ki onların acısını, hamdolsun çare bulununca şükür dedim. Arılardan o kadar mutlu oldum yani. Ve binlerce insan ağlıya ağlıya bana yaşlı adamların ya teşekkür ettiğini gördüm. Ve arımız ölüyor. Arı yapamıyor, arısız da yaşayamak diye. Arı böyle bir hastalık. Arısız yaşanmaz. Arıcı için. Arının iğnesini yiyen deriz biz iflah olmaz. Gerçekten öyledir. Bir arıcı ister ki 24 saatim arıyla geçsin.